Türkiye'de kısıtlamalar ne zaman kalkacak? İşte bu sorunun cevabı Görünmez Adam YouTube kanalında. Cumhurbaşkanı Erdoğan, salgın nedeniyle dükkanlarını kapatan esnaflarla ilgili vaka sayısının düşüşüne göre esnaflara yönelik kısıtlamalar için gerekli takvimin başlatılmasını hazırlıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplandı. Kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, salgına yönelik esnetilen tedbirleri açıkladı. Erdoğan esnafları da unutmadı. Erdoğan, vaka sayılarında gerçek düşüşün tam olarak yaşanmadığını belirterek esnaflara bir mesaj gönderdi. Vaka sayılarındaki düşüşe göre hazırlık yapıyoruz mesajı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dükkanların ne zaman açılacağını bekleyen esnafa, vaka sayısının düşüşüne göre esnaflara yönelik kısıtlamalar için gerekli takvimin başlatılmasını hazırlıyoruz diyerek yakın zamanda bu alanda kısıtlamaların gevşetilebileceği mesajını verdi.